Panosu, web kamerası, bilinmeyen.
Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzda İpek sentezleyicisinin emoji okutma dosyasını bilgisayar üzerinden kopyalamayı anlatacağım. Malum artık Android on dört ile birlikte, eee, Android klasörünün içeriğinin yönetilememesi olayı kesinleşmiş oldu. Eski Android sürümlerinde dosyalar uygulamasının güncellemesini kaldırmak falan çözüm getiriyordu. Hani dosyalar uygulamasının güncellemesini kaldırıp erişim izinlerini verip dosyalar uygulamasını yeniden güncellemek çözüm oluyordu ama artık dosyalar uygulamasının da güncellemesini kaldıramayacağımıza göre, yani dosyalar uygulamasının da kaldırabileceğimiz bir güncellemesi olmadığına göre ya İpek sentezleyicisinin emoji okutma dosyasını bir daha kullanmayacağız ya da kullanmak için farklı yöntemler deneyeceğiz. İşte bu da o yöntemlerden biri. İpek sentezleyicisinin emoji okutma dosyasını bilgisayar üzerinden kopyalayacağız. Yine her şey telefon üzerinde gerçekleşeceği için masa üstüne dosya falan kopyalamayacağız bu defa. Hemen
L, Başlat pencere, seviye bir spiker, uygula. Dosya gezgini. Giriş. Panosu, pan, Y, G, A, G, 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 I, A, G, L, S, S, I, B, R, müzik, speak, müzik, A P V, hızlı, bu, bil. Ö, İlker adlı kişiye ait A on beş sat.
evet, buraya
Ö, gör, Ö, gör, Android sat. Ö, gör, data satır bir süt. Ö, com Google an, com Google, com Google, com.
en başa
Com Android, com Acapela Grup Android T T S. Ö, gör, S, Ö, gör, Ö, U S, I P, Userdicos S, Ö, görünümü, seçili.
buradaki orijinal Turtur Userdico dosyasını
Dosya silmeyi onayla iletişim kutusu tur tur öğesini kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz? Evet düğmesi alt E. Hayır düğmesi alt H. Evet düğmesi alt E. Userdicos.
şimdi indirilenler
Ö, G, Ö, Cım satır dört sütun bir. Download. Ö, seçili.
Tur Userdico var. Bunu alıyoruz
Copy. Ö, G, Android. Ö, G, Data. S, Ö, K, Com A K P. Ö, Ö, S, Ö, Userdicos.
ve buraya yapıştırıyoruz.
Paste, yüzde yüz.
Böylece İpek sentezleyicisinin emoji okutma dosyasını burada kopyalamış olduk.
Paste. Recording form.
Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle.